Değerli canlar, biz bugün bu önemli, değerli anıtın açılışını yaparken dün üzüntülü bir haber aldık. Türkiye halklarının yüreğinde yer alan ama tüm haksızlıklara, adaletsizliklere yüreği dayanmayan barış sevdalısı, katıksız bir demokrat olan büyük sinemacı ve güzel insan Sırrı Süreyya Önder Hakk'a yürüdü. Ailesine, sevenlerine, DEM Partililere başsağlığı diliyoruz. Kendisini çok özleyeceğiz. Devri daim ruhu şad olsun. Cevahir Altınok Ana, Narin Gülçiçeği Ana, Turabi Karabulut Dede, Seyit Ali Çiçek Dede, Celal Keykubat Dede, ist der Herr Peter Stork hier? Biliyorsunuz yine birkaç gün önce Türkiye'de sevgili Yavuz Top'u da kaybettik. O da Hakk'a yürüdü. Kendisi Alevi toplumuna çok büyük hizmetleri olan, çok değerli, çok önemli bir sanatçımızdı. Onun da devri daim ruhu şad olsun. Sevenlerine başsağlığı diliyoruz.
Ya Hak, ya Hizir, ya Pîr, ya Duzgin Baba, ya Qilawuzê Jar û Diyaro, ya Çêverê Ana Fatima, ya 12 Ocax. Na çila ma ewro fîme ra ci, serba î seydanê ma bo. Dîne rê qilawuz bo. Yê ke şîyê heqa xo zalim dest de, çila verê dîne de qilawuz bo. Ya Xizir, qomê xo rê wayîr vejîye, kamîyana xo rê wayîr vejîye, ma tenge de meverde. Kederê qomê ma, gencanê ma mede Xizir. Ewro roza tuya şewa Dersim, ewro verê to de me, jara ma îtka ra, ewro ma jara xo arda. Nara tepîya mekanê ma, jara ma îtka ra, jara xo rê kelek keme, çilanê xo fîme ra ci nara tepîya. Ma îtîqatê xo hatan de îtka ard. Nara tepîya îtka çilanê xo fîme ra ci, loqmanê xo ver de dame, wayîr vejîme, kamîyana xo rê wayîr vejîrê, raa xo rê wayîr vejîrê. Xizir sima rê wayîr vejîro, sima kî qomê xo rê jubîne wayîr vejîrê. Bimanê weşîye de ya Xizir, tenge de meverde qomê ma. Ci rê wayîr vejîye, ma tenge de meverde. Gencanê ma rê wayîr vejîye, zalmû ma ra dûr bere, naheqo, zalmû, zulmû, adirû, sawatû, qusur û derdo giran ma ra dûr bere. Heqo, Xizir, 12 jarî, 12 ocax. Ya Heq, ya Pîr, ya Jiyar û Diyaro, aşk ile.
Ya Hak, ya Xizir, ya Pîr.
Evet, sevgili canlar, bir dakika saygı duruş yapacağız. O şehitlerimiz için, Hakka yürüyen canlarımız için, katliama uğrayan zalimler elinden bir dakika saygı duruşunda duracağız. Aşkın için.
Wir bitten euch um eine Schweigeminute im Gedenken an die Opfer des Genozids von 1937 und 38 in Dersim abzuhalten.
Evet. Aşk ile. Bundan sonra anılarımızı yaşatacağız. Jarlarımıza, diyarlarımıza sahip çıkacağız. Bu mekanlarımızı niyaz edeceğiz. Buraya gelip çırağımızı uyarıp lokmalarımızı vereceğiz ve itikadımıza sahip çıkacağız. Bimanê weşîye de, Haq kederê sima medero. Eyvallah.
Ma bi xêr sarê Dêrsim, qomê Dêrsim, nas dostê Dêrsim. Ez namê îtîqatê Dêrsim ra îta ro, namê mi Turabi Karabulut. Ez wazen ke zonê ma, zonê Xizir de ta sima rê zu serva nîyê ke bêkefen şîyê Haq dîna, ma serva dîno zu ta gulbang bider, zu qesey biker. Di çekuy sima ra vay. Ewro na mekan de serva tertelê Dêrsimî ameyme têare. Serva nîsange o 37, 38 ameyme têare. Ewro îta nîsange na ro. Ewro ta jara ma na ro. Na jara ma îta ra ma selam rusneme jar dîyaronê ma. Na ra dima ta çilonê xo fîme ci. Ewro roze de şawa, hem roze de şawa, serva na roze şayk ma ewro îta nîsange na ro, nuk ma rê zof çîyo do rind ma keme. Ma wazeme ke seyîdonê xo xo vîra mekime, ma rêça dîno ra şîme. 88 serrî yo ke na <clears throat> îta na 37, 38 zerrê ma de kergana. Çutir ke şaîrê Dêrsim vato, zalimo kaf kokê ma ardo. Xano ser o ne ewlad o ne laz o. Qirkerdena ma sêr kenê, dulgulo de ne vang o ne vaz o. Şin û şivana sima de, ax û waxê sima de, zar û sizîya sima de, dar kemer vêsa, avarê sima de kes nîyame. Nika azo ke sima wusto ra, dulgironê Ewropa de Qirkerdena sima ano ra zon, ano ra xo vîr. Hata ke masumon û mazlumonê ma sima qewil nêbîyê, na kergane zerrê ma de kergana, ber nêbena. Sew seyîdê welatî, sima dele derxuro de, kowo de, eskewto de, bêxetir bêkefen şî Haq dîna, ma hona neq dîna dîme. Ma wazeme ke serva sima çila aracî fîme. Sima rê minete bikîme. Ma sima rê dêndar îme. Ya Haq, ya Xizirê sata tenge, ya Kemerê Duzgin. Verva roj destê xo ma kerdo ra, sima rê minete keme. Dara Haq derîme, dara Xizir derîme, dara Kureş derîme, dara seyîd û seyîdonê ma derîme. Veng dame to ya wayîrê dinya dare, veng dame to ya Xizirê sata tenge. Sima masum û mazlumonê ma rê, nîyê ke bêkefen mendunê ma rê wayîrên bike. Dest bize destê xo, sifrê xo de meyman kerê. Ya wayîrê hard osmên, çi xete gunê xo estê, sima dîno rê biverê. Derdo rê derman tu ya, dirveto rê merhem tu ya. Zat ma ra hîmet to ra, kemîyê ma ra keremîyê to ra. Eve ram comerdîya xo, eve sabir û selametîya xo, çi noqsanîya xo esta, sima seyîdonê ma ef kerê. Sima ci rê biverê. 37, 38 de zof zulum kerd zalimo. Zara Paçkine de, Kertê Mazgêr de, Derê Jugurî de, Duzê Marçîk de, Derê Laç de, Gidikê Zînî de, Bargînîye de. Nîyê ke bîyê sebeb cayê dîno ceneme bone. Destê ma, destê seyîdonê ma yaxê dîno der o. Sey seyîdê Dêrsimî, ortê ma de îqrar elîyo, son de Haq de kerîyo, o de ma od bone ke, hatano ke royê sima retîyê nêdîyê, destê ma yaxê zalimo der o. Ma serê Dêrsim sima rê dêndar îme, haqa der cîranên, haqa pîr tolivên, non sola ma sima rê helal bone. Haq dîna de cayê sima nur bone. Her waxt loqmo ke qirvanê ma, loqmo ke serva Xizir, serva Duzgin kerdo, va sima rê bare bêro. Çileyê ke ma ta fîme ra ci, çilonê ma cayê sima a dîna de roşt kerone. Mekanê sima lê ocaxonê ma de bone. Lê jar û dîyaronê ma de miqerrem bone. Sima olvozê Kureşî serê poşta heşî, Bomosurê serê deş vêne. Ewlîya û enbîyayê Dêrsim eve esq û xoyîl ra sima rê wayîrên bikero. Royê sima sima de yar û ayar bone. Ya Xizirê homete, serva sew û seyîdonê ma to ra keme riza û minete, tu dîno ro Haq dîna de rayverên bike. Sima serva hardê dervêş, serva Haq heqîqat canê xo do. Amaneta sima <coughs> Amaneta Xizir ya, amaneta sima, amaneta Kureş ya. Ma amaneta sima jar diyaronê ma rê, zon îtîqatê ma rê wayîrên keme. Teyr tur rê, dar ber rê, can û cemal rê ma wayîrên keme. Reça sima ra sonime. Ma zoneme ke royê sima Qelxere der o, Kemerê Duzgin der o. Azê sima, tornê sima, pîr û tolif, qom pêro pîya ame têare. Serva sima nika dare derîme. Ma textê xo rizneme serê Dêrsim, bextê xo nirizneme. Ma cayê sima, cayê sima, mezelê sima çin ê, ma cayê sima, mezelê sima ardo gor kefen kerdo qelbê ma der ê. Ma sima qe xo vîra nêkeme, sima her waxt ma vîr der ê. Bimanê weşîye de.
Ma bi xêr de, qomê ma, sima têde xêr ame, ser çimanê ma de ame. Ewro zaf qîmetli ya, na roza ma önemli ya. Koyê Sipî ra kemere arda, jarê darê ma ame ayta. Gereko ma wayîr vecîme. No ke ewro na hizmete nîta de kerda, başta Kemal Başkan tede, îyê ke yönetim de na hizmete kena, Heq hizmete nan qebul kero. Gereko ma na raya xo ra, na jaranê xo ra, diyaranê xo ra wayîr vecîme. Zaf zêçe xo rê wayîr vecîme. Eğer ma wayîr nêvecîme se, zalîmî zulîmî wayîr vecîne. 88 serî de miletê ma hend qir kerd ke têde bêkefen ginay hardo dewrês. Ya hardo dewrês, ya qilawuzê pîr kalkanê ma, ya hardo dewrês. Ti wayîr vecî, zaf zêçê ma ra wayîr vecî, domananê ma ra wayîr vecî, çiberê xêrî ake, çiberê serê qapan ke ya Xizir. Gereko miletê ma naye ra tepîya Berlin de na bimbareke arda ayta kemera sawata î jar daranê ma bêrê kelê xo ayta bibirnêrê, loqmê xo ci de diyar bikerê, wayîr vecîrê. Eğer sima wayîr vecîro se Heq ke sima ra wayîr vecîro, Xizir Düzgün Baba sima rê wayîr vecîro. Cedê Baba Mansur sima tenge de meverdo. Rind ke sima amay, rind ke haynta der ê, rind ke wayîr vecîne. Heq sima ra rajî bo. Aşkî be.
Şimdi pirimiz Celal Keykubat.
Dost cemallerinize aşk olsun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ütopik gibi görülen ama başarılabilen, istenince başarılabilen bir olguyla karşı karşıyayız. Bu da bize mutluluk veriyor. Bu açılacak olan bu mekan ileride bizim ziyaretgahımız olacak. Bu konuda ümitliyim. Bizler zaman zaman buraya gelip çıralarımızı uyaracağız. Sivas'la ilgili çıramızı uyaracağız. Kahramanmaraş'la, Maraş öncüsüyle çıramızı uyaracağız. Gazi Gezi olaylarıyla ilgili gelip burada çıralarımızı uyaracağız. Dersim tertelesiyle ilgili, soykırımla ilgili gelip burada çıralarımızı uyaracağız. Bu Açıkça eşittir karşılığında bizim birlik beraberliğimizi sağlayacak bir ziyaretgah olmuştur. Emeği geçenler herkese teşekkür ediyorum. Hak erenler yardımcıları, Şah-ı Merdan hayır dostlar, Hızır yoldaşları olsun diyorum. Allah eyvallah.
Şimdi Seyit Ali amcam geliyor.
Birayenê, wayenê, qomê ma o rindê delalî, sima têde xêr amê. Ewro ma îta bîme top, nîşange amo welatê ma ra. Welatê ma ra Dêrsimî, hardê Dêsim ra na kemere ama ta, na kemere ma rê hem nîşango, hem jîyar a, hem kî teverik o. Ma honde ke bese kerd, verê na nîşangî de, verê na teverik de çilunê xo name pa. Naye ke tertelê Dêsim de 1937 de, 38 de şîye heqîya xo, na çilunê ke ma fîme, naza fîme ra ci, seweta royê dîno, royê dîne rê roşt bo. Na loqme dame, na loqmo ke ma naza dame, loqme royê dîne ra wo. Naye ke 1938 de Dêsim de şehîd bîyê, tertele de îyê ke şîyê heqîya xo. No royê dîne ra wo, hardê dewres, asmêno kewe sada ke na loqme, loqme rae dîno. Verê wertê loqme kerê, royê dîne rê pêro jumîna keme vila weme. Hardê dewres, asmêno kewe sada ke na loqme, loqme rae dîno. Geçe nêkerê, loqma ma dergê xo de qewul kerê. Hardê dewres, asmêno kewe sada ke na loqme, loqme rae yê merdune, naye ke naza rê vanê hala hala dest royê merdune têdine reso. Geçe nêkero. Nika biraunê ma, waunê ma naza xeylê qesey kerd, kerd arize. Zonê ma ra nika ke na kemere bêro ra zo, jê mordemunê kamilu ma rê qesey bikero, çi derdo qesey kena. 1938 de ez bîyaye nêbîne. Hîrê çor serrî wo dime ra amune rîyê dîna. Ama kamilê ma ke amêne têlewe niştêne ro, jumînê qesu qesey kerdêne. Vatêne, peynîya peyêne de vatêne yê roj şîyê reyna mêrê.
Derdê xo, derdunê xo jumîne qesey kerdêne. Wexto ke jumîne qesey kerdêne, vatêne bira na sevevîye çike bîye na qul qir kerd? Na sarê ma ça qir kerd? Xo xo de xeyal kerdêne. Ma nika peydo heşîme pê ke ma îtîqatê ma ra gore, îtîqatê ma ve îtîqatê ta miletî ra yîmisê jumîn nêbenê. Ma de vanê ke mordemo ke jûr keno dismenê Heq o. Jumîna pers kerdêne. Haw vatêne dismenê Heq kam o? Uwo ke jûr keno uwo. O taw jûr kerdo. Qulê o tawî. Vato ke sarê naza îtîqatê xo çin o, Haq nas nêkenê. Ma û waa xo nas nêkenê. Milet ra hên vato, vato qetlê nîne helal o, milet ra hên vato. Nika nîyade wertê ma de kamilê ke wertê ma der ê, ta hona şî heqîya xo, tek tek hona estê, qesey kenê. Vatê, nika wertê her milet de her zaman qulo rind, qulo xirabin esto. Jü jüyo vajîme ke jevek tey bîyo Dêsim de. Jü jüyo eşqîya bîyo ama seweta yê jü jüyê eşqîyay, yê jü jüyê jevey, wo milet ça têde qir kerdo. Ha, nika nîyadan ke wo têde mano. Ça mano? Ma nika nîyade na weşêna xo de. Weşêna xo de ma nîyada ke vake miletê hetê Maraş qir kerdo, ça qir kerdo, ta mane kerdêne, vatêne nîya îşte vera hukmat yenê, îşte milet qir kenê, no se kenê, werte ra zamanê şî, onca qir kerd. Kotî ra qir kerd? Na gemî Malatya de qir kerd. Werte ra zamanê, werte ra kot werte, onca ta miletê ma qir kerd. Vêsnay, kot vêsnay? Sivas de vêsnay. Onca tenê waxt kot werte, onca milet qir kerd. Kot qir kerd? Gazî de qir kerd, İstanbul de qir kerd. Yanî nê nao ke nika ma weşêna xo de dîyê, nê îyê. Nîne têdîne kon pêser xo xo de xeyal kon. Ha, no îtîqatê ma û dîne yîmisê jumîn nêbîyo, nê coka qir kerd, ama ma rê nêbîyawe söynê ma, jûr söynê ma, milet nîya qan kerdo. Pêro çik o, no mileto Alevî yo, Haq nas nêkeno, pîr nas nêkeno. Halbukî îtîqatê ma û dîne, ma têde jê wa û birawîme, îtîqatê ma esto, înqrarê ma esto. Ma wayîrê înqrarî me. Ma peynîya peynîye de se vame?
Dewa ra jêde ra derg mekerîne, vame ke kam ke bîyo sebebê na dewa, na dewa arda werte, na emir do, na milet qir kerdo, Haq îne ra pers kero. Îyê ke o taw şîyê Heqîya xo, Haq ca dîne cenet kero. Ez nika tenêk na qulê ma û qomê ma o ke amo naza bîyê top, têde zonê ma nêzonenê, tenêk tirkî qesey bikerîne, eve müsaade sima ra. Evet canlar, cümleniz hoş gelmişsiniz. Biraz bizim Dersim lisanıyla konuştum. Dersim lisanını bilmeyen canlarımıza biraz da Türkçe az da olsa söylediklerimin özetini anlatmaya çalışacağım. Biz bugün buraya bu taşı yeni görüyoruz. Bu taşı buraya hizmet edip getirenlerin hizmetleri kabul olsun. Bu bizim memleketten gelmiş, bizim memleketten gelen taşı ziyaretlerden geliyor. Ona teberrük diyoruz, ziyaret diyoruz, anı diyoruz. Bize o onu anlatıyor. Dersim'in olmuş olaylarını dile gelse bize onu anlatacak. Yaşlı insanlar gibi, kamil insanlarımız gibi. Şimdi bu taş bize anlatsa ne anlatacak? Bizim Dersim inancında, itikatında yalan yok. Doğrularını konuşacak. Keşke gönül arzulardı o gün yaşananlar, devletimiz daha güzel bir iş yapsaydı, daha güzel hareketlerde bulunsaydı, biz bugün göğsümüzü gere gere onları konuşsaydık daha iyi olurdu. Ama ne çare ki öyle olmamış. O zamanki idarecileri diyelim, ne demişler? Bunlar Allah'ı bilmiyorlar, peygamberi bilmiyorlar, inançları yok, anne bacı tanımıyorlar. Böyle söylemeyle milleti aldatmışlar. Orada Dersim'e bir soykırımı kararını almışlar. İşte bugün biz o soykırımı kararını almak için alınan gün olduğu için buraya toplanmışız. Biz buna siyah gün, kara gün diyoruz yani. Onun için. Şimdi bu olay olduğu sıralarda ben dünyada yoktum. Ondan 3-4 sene sonra dünyaya gelmişim. Yani bunlar şimdi anlatılıyor. Yaşlı insanlarımız yan yana geldiklerinde, konuları açıp konuştuklarında, dertleştiklerinde sonunda diyorlardı ki, Allah o günleri götürmüş, bir daha getirmesin. Böylelikle dertlerini birbirine döküyorlardı. Ha, şimdi bu sefer kendi kendime düşünüyorum. Yani belki sizler de benim gibi düşünenleriniz var. Ya bir ara bir olay oldu. Nerede oldu? Maraş'ta oldu. Ne oldu Maraş'ta? Dediler ki işte komünistler bilmem millete öldürüyorlar, devlete karşı geliyorlar, baş kaldırıyorlar derken orada bir toplu katliam yaptılar.
Ondan sonra bir ara zaman geçti. Bu sefer Malatya'da da oldu. Bir ara geçti, Sivas'ta toplu katliamlar yapıldı, yakıldı. Yani bu bizim yaşadığımız, gözümüzle gördüğümüz, yaşadığımız zamanları anlatıyoruz. 38 aklımıza gelmiyor, yani yoktuk ama bunları böyle biliyoruz. İstanbul'da Gazi Mahallesi'nde. Bu olayları hepsini topladığımızda bakıyoruz ki ya bu bir Alevilik, Sünnilik meselesini yaratıyorlar. Milleti yoktan öldürmeye çalışıyorlar, öldürüyorlar. O gün <clears throat> sözü fazla uzatmadan diyorum ki bu davaya sebep olan, yapan, yaptıranlardan Cenab-ı Allah icra etsin. O gün şehit olup ölenlere de Cenab-ı Allah'tan onlara rahmet diliyoruz. Yaktığımız bu deliller onların ruhlarına ışık olsun. Verdiğimiz bu lokmalar onların ruhlarına ulaşsın. Burada bizleri dinleyen tüm bu cemaatin, Allah Allah diyen canlarımızın da tüm geçmişlerinin ruhlarına ulaşmasını aşkı niyaz ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoşça kalın canlar.
Zu şairê Dêrsim nîya vatî, vatve ke pê ma kemer o, verê ma dere o, duz de qir mekerê, va dere de qir kerê ke astko şel bero, bero ke meste bêro serê Dêrsim xo vîr mîyarê na roze. Nika îno ke dere berd ama î ma vîr der ê, qe ma vîra nisono. Ma wazeme ke na ra dima bême îta, na jara xo de îta ra selam burusnime jar dîyaronê ma. Îta ra selam burusnime Düzgün Baba, Xizirê ma rê. <clears throat> Nîyê ke Sêvaz de, nîyê ke Malatya de, nîyê ke Alevîyonê ma rê, Kirmanconê ma rê, demokrato rê, devrimcîyo rê ma ta ra selam rusneme. Na ra dima ma wazeme ke bême îta, na kemere ver de gulvangê xo bidime, sila xo serva seyîdonê ma cifime. Bimanê weşîye de sima, sima pêro pîya wes û war benê, nîyê ke emek do, nîyê ke pere do, nîyê ke poşt do, dîno ra Haq rajî bo. Emegê sima zayî nêbono, Haq sima ra rajî bo.
Sevgili analarımıza ve dedelerimize teşekkür ediyoruz.